O gün üç küçük domuzcuk çok ama çok mutluymuş. Çünkü anne domuzcuk göl kenarında piknik yapmaları için en leziz yiyecekleri sepetlerine doldurmuş.
Dikkatli olun, tamam mı? Çok geç olmadan eve dönün yavrularım.
Tamam,
Tamam anne.
Domuzcuklar heyecanla göl kenarına gitmişler. Bir yandan yemeklerini yiyor, bir yandan da doyasıya eğleniyorlarmış. Fakat ağaçların arasından iştahla onları izleyen kurttan hiç haberdar değillermiş.
Hmm, bir değil, iki değil, tam üç domuzcuk.
Domuzcuklar yiyip içip yorulduktan sonra huzurlu bir öğle uykusuna dalmışlar. Bunu fırsat bilen açgözlü kurt yavaş yavaş onlara yaklaşmış. İncecik bir dalla en küçük domuzcuğun kulağını gıdıklamış.
Aa, git şuradan sinek.
Gurki eliyle sineği kovalıyor fakat bir süre sonra yine gıdıklanıyormuş. Sonunda gözlerini açmış ve onu gıdıklayan şeyin kocaman bir kurt olduğunu görmüş.
Uyanın kurt!
Diğer iki domuz kardeş de uyanıp kurtla göz göze gelince hızla koşarak piknik yerini terk etmişler. Kurt nasılsa o küçücük ayaklarla fazla uzağa kaçamazlar diye düşündüğünden domuzcukları yakalamak için çok da acele etmemiş. Çünkü kurdun ayakları kocamanmış. Küçük domuzcuklar az ileride büsbüyük, bembeyaz bir saray görmüşler. İçeri kaçarlarsa kurt onları asla bulamaz diye düşünmüşler. Böylece sarayın ihtişamlı bahçe kapısından içeri girmişler. Oysa bu sarayın sahibi güzeller güzeli Pamuk Prenses'miş. Prenses bahçede avcıyla sohbet ederken içeri giren domuzcukları fark etmiş. Avcı hemen ok ve yayına sarılsa da Pamuk Prenses onu durdurmuş. Bunun yerine domuzcuklara yardım etmek istemiş ve peşlerinden gitmiş.
Domuzcuklar, bekleyin.
Fakat domuzcuklar avcıyı gördükleri için öyle korkmuşlar ki Pamuk Prenses'in onlara seslendiğini fark etmemişler bile. Endişe içinde nereye saklanacaklarını düşünürlerken karşılarına üç farklı boyda üç kapı çıkmış. Küçük domuzcuk Gurki küçük olan kapıdan içeri girivermiş. Burası bir oyuncak odasıymış. Her yerde çeşit çeşit oyuncaklar varmış. Ortanca domuzcuk Torki ise orta boy kapıdan içeri koşuvermiş. Bu odaysa kitap odasıymış. Her yer kitaplarla doluymuş. Abileri Porky de en büyük kapıdan içeri girivermiş. Burası bir yemek odasıymış. İçeride üzeri çeşit çeşit yiyeceklerle dolu kocaman bir masa varmış. Bu sırada domuzcukların izini takip eden kurt bahçede dikilen avcıya gözükmeden saraydan içeri girmeyi başarmış.
Koklaya koklaya saray koridorlarında ilerlerken küçük kapının önüne gelmiş.
Burada olduğunu biliyorum domuzcuk. Aç kapıyı. Yoksa üflerim, püflerim, odayı başına yıkarım.
Küçük domuzcuk Gurki kurdun sesini duyunca endişeyle oyuncakların arasına gizlenmiş.
Hayır, yapamazsın.
Kurt üflemiş püflemiş. Küçük kapı tak diye açılmış. Gurki oyuncaklar arasında oraya buraya koşup kaçmaya başlamış.
İmdat!
Kurt tam küçük domuzcuğu yakalayacakmış ki Gurki odadan çıkıp Torki'nin yanına koşmuş. Torki kardeşini hemen içeri almış. Gurki kurdun peşlerinde olduğunu abisine söyleyince ikisi de korkuyla birbirlerine sarılmış. Kurt bu sefer de orta kapının önüne gelmiş.
İçeride olduğunuzu biliyorum domuzcuklar. Açın kapıyı. Yoksa üflerim, püflerim, bu odayı başınıza yıkarım.
Bu kapı daha büyük. Öyle üfleyerek yıkamazsın.
Kurt üflemiş, püflemiş. Böylece orta kapı da açılıvermiş. Domuz kardeşler hoplaya zıplaya kurttan kaçmaya başlamışlar. Kurt tam ikisini birden yakalayacakmış ki Torki ve Gurki hızlıca sıyrılıp abileri Porki'nin yanına koşmuşlar. Porki kardeşlerini içeri alıp kapıyı da sıkıca kapatmış. Kardeşlerine burada güvende olacaklarını, kurdun bu büyük kapıyı yıkacak gücü olmadığını söylemiş. Kurt bu sefer büyük kapının önüne gelmiş.
İçeride olduğunuzu biliyorum domuzcuklar. Açın kapıyı. Yoksa üflerim, püflerim, bu odayı başınıza yıkarım.
Domuzcuklar korkuyla büyük yemek masasının altına saklanmışlar. Kurt üflemiş püflemiş. Ancak büyük kapı açılmamış. Kurt tekrar üflemiş püflemiş. Kapı sapasağlam öylece durmuş, yıkılmamış. Kurt tam gücüyle kapıya bir tekme atacakmış ki hemen yanında Pamuk Prenses belirivermiş.
Hey kurt! Domuzcukları rahat bırak ve hemen sarayımdan git.
Kurt onu saraydan kovmak isteyen Pamuk Prenses'e çok sinirlenmiş. Sivri tırnaklarını da çıkarıp prensesin üzerine yürümüş. Önce onu, sonra da domuzcukları mideme indiririm diye düşünmüş. Hain kurt tam Pamuk Prenses'in üzerine atlayacağı an avcı içeri girivermiş.
Tehlikeyi sezen avcı okunu kurdun tepesindeki ağır saray perdesine fırlatmış. Perde lambur lumbur kurdun üzerine düşüvermiş.
Aa, İmdat! Bu ne ağır şey böyle? Kurtulamıyorum bundan.
Kurt ne kadar çabalasa da perdenin ağırlığından kımıldayamıyormuş. Bunu fırsat bilen Pamuk Prenses büyük kapıyı anahtarıyla kolayca açıp masanın altında gizlenen domuzcukların yanına gitmiş. Onlara kurdu yakaladıklarını ve saraydan çok uzağa göndereceklerini söylemiş. Domuzcuklar sevinçle çıkıp Pamuk Prenses'e sarılmışlar.
Yuhu! Teşekkür ederiz. Sen bizim kahramanımızsın. Kahraman Pamuk Prenses.
Sarayın avcısı kurdu bir hamlede iplerle dolamış ve onu ormanın en uzak köşesine bırakmış. Pamuk Prenses ve üç küçük domuzcuğun sonsuza dek sürecek dostlukları işte böylece başlamış. Kurtsa ormanın en uzak köşesinde kendisine nasıl zarar verdiğini düşünüp durmuş.
Addis Ababa.